Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda fotoğrafçılık ve film yapımında sıkça kullanılan bir parametre olan I S O ya da I S O hakkında konuşacağız. Videomu ilk kez izliyor olabilirsiniz diyerek kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. on senedir reklam ve film yapımı ile ilgili profesyonel olarak çalışıyorum. Boş zamanlarında sizlere film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler üretmeye çalışıyorum. Şimdi hızlıca konumuza geçecek olursak I S O ya da I S O nedir? I S O, ışığa karşı hassasiyetin bir ölçümüdür. Fotoğrafçılıkta, film yapımında pozlama üçgeninin bir parçasını oluşturur. Ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve çalışmanız üzerindeki etkisini bilmek, her çekim durumunda mümkün olan en iyi pozlamayı elde edebilmek için çok önemlidir. I S O, fotoğrafçılıkta film stoğunun ışığa duyarlılığını belirten standart ölçümdür. Bazen film hızı olarak da adlandırılır. I S O yüz, I S O sekiz yüzden daha yavaştır. Film hızını deklanşör hızı veya kare hızları ile lütfen karıştırmayın. Bunların hepsi farklı şeylerdir. Daha yavaş bir film hızı, filmin ışığa daha az duyarlı olduğu ve bu nedenle bir görüntü oluşturmak için daha fazla pozlama gerektirdiği anlamına gelir. I S O yüz temel I S O olarak düşünülür genellikle fotoğrafçılıkta. I S O değerinizi iki yüze çıkardığınızda kendinize yaklaşık bir stop daha vermiş olursunuz. Sensöre ulaşan ışık miktarı ya da filme ulaşan ışık miktarını etkili bir şekilde iki katına çıkartmış olursunuz. I S O dört yüz, I S O yüzden iki durak veya dört kat daha parlaktır. I S O bin altı yüze çıkarak da dört kademe daha parlaklığı arttırmış olursunuz gibi devam eder. Ancak daha yüksek film hızlarının ışığa karşı artan hassasiyeti daha grenli görünen görüntülerle sonuçlanacaktır. Filmi kaplayan ışığa duyarlı taneler daha küçüktür ve daha düşük hızlarda ışığa daha az duyarlıdır. Daha yüksek hızlı filmler daha fazla ışık alabilen daha büyük tanelere sahiptir. Ancak taneciklerin daha büyük olması bu taneciklerin son görüntüde daha görünür olması anlamına geliyor. Ee, bu günümüz teknolojisinde düşünecek olursak görüntüyü algılayan sensörlere gelen elektrik miktarı I S O yüzde daha az, I S O bin altı yüzde daha fazladır. Fakat film hızında olduğu gibi I S O arttıkça sensörünüzün ışığa karşı hassasiyeti artar. Fotoğrafçılık ve film yapımı söz konusu olduğunda I S O hassasiyet anlamına gelir. Daha yüksek bir I S O daha fazla hassasiyet anlamına geliyor. Ancak bununla birlikte daha fazla gren anlamına da geliyor. I S O'ya neden I S O dendiğini merak ediyor olabilirsiniz. I S O'daki I, S ve O harflerinin ışıkla, film kimyasallarıyla ve optikle hiçbir ilgisi yok aslında. Bunlar Uluslararası Standart Örgütü'nün renkli negatif filmi için ölçütü olan I S O on iki bin iki yüz otuz iki iki bin altıya atıfta bulunuyorlar. Uluslararası Standartizasyon Örgütü'nün merkezi Cenevre'dedir ve ticari, endüstriyel ve teknik standartların geliştirilmesi ve yayınlanmasından sorumludur. Bu standartların her birine I S O ile başlayan bir numara verilir. Dünyada örneğin araçlarda tavan yükü taşıyıcıları için birçok I S O vardır. Ancak I S O altı bin dokuz yüz doksan üç siyah beyaz negatif filmi ifade ediyor. I S O iki bin iki yüz kırk iki bin üç renkli ters film için bir standartizasyon birimi oluyor. A S A ve I S O arasında bir farklılık var mı diye merak ediyor olabilirsiniz. A S A ve I S O'nun arasında aslında hiçbir farklılık yok. A S A Amerikan Standartlar Birliği anlamına geliyor. Ancak ölçümü aynı. I S O iki yüz hızındaki bir film A S A iki yüzde de aynı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri standart terim I S O'dur.
I S O film hızı anlamına gelmesine ve kökleri analog fotoğrafçılık ve film yapımcılığına dayanmasına rağmen adı dijital kameralarda ışığa karşı hassasiyet ölçümü olarak kullanılmaya devam ediyor. Dijital fotoğraf makinesi I S O'su bir görüntüyü çekmek için ayarladığınız diyafram açıklığı ve deklanşör hızı ile birlikte pozlama üçgeninin bir parçasını oluşturuyor. D S L R veya aynasız fotoğraf makinelerinizde I S O yüzü ayarladığınızda ışığa karşı duyarlılığı I S O yüz film ile aynı olması gerekiyor. Kameranız bu yüksek hassasiyeti voltajı arttırarak ve sensöre giden sinyali güçlendirerek elde eder. Tıpkı statik bir radyonun yayınında ses seviyesini arttırmak gibi. Bu da sensörün işlemciye gönderdiği her şeyi güçlendirir. Buna parazit de dahildir. Film I S O'sunun grain üretmesi gibi dijital I S O da gürültü üretir. Film yapımında hala bir pozlama üçgenine sahip olsanız da temel özelliklerden biri sabittir. Deklanşör hızınız kare hızınız tarafından belirlenir ve bu nedenle ayarlanamaz. O halde istediğiniz pozlama için en iyi diyafram açıklığını ve I S O'yu nasıl seçeceğinizi bilmek hayati önem taşıyor. Dijital fotoğraf makineleri olağanüstü yüksek I S O değerleri üretebiliyor. Ancak elbette bunların karşılığı gürültü olarak karşımıza çıkıyor. Genel bir kural olarak mümkün olan en düşük I S O ile çekim yapmak istersiniz genelde. Günümüz kameralarında logaritmik resim profili, dual I S O teknolojisiyle farklı bir hal aldı. Bu tabii ki ayrı bir videonun konusu ancak kısaca bahsedecek olursak fotoğraf makinenizin doğal I S O değeri sensöre giden bir voltajda değişiklik gerektirmeyen ve en iyi görüntü kalitesini sunabilen en yüksek I S O değeridir. Buna yerel I S O ya da native I S O deniyor. En düşük sinyal görüntü oranına sahip I S O'dur. Çünkü hiçbir şeyin yükseltilmesi gerekmez. Bunu optimum I S O değeriniz olarak düşünebilirsiniz. Ancak her zaman temel I S O bir tane olmuyor. Çift yerel I S O fotoğraf makinesinin genellikle bir düşük bir de yüksek olmak üzere iki optimum yerel I S O değerine sahip olduğu anlamına geliyor. Bu güncel birçok aynasız kamerada artık yeni bir özellik olarak gelmeye başladı. Bu güneşli yerlerde veya düşük ışıkta çekim yapmak için size çok yönlülük sağlıyor. Diğer bir taraftan I S O'nun yine bir karşılığı olan gain nedir diye sorabilirsiniz. Dijital I S O'da durum şöyle: sensörünüze giden elektrik yükseltilerek arttırılıyor. Daha fazla voltaj, daha fazla parlaklık anlamına geliyor. Bu sinyalin ne kadar arttırıldığına gain ya da kazanç deniyor. Kazanç desibel cinsinden ölçülüyor. Bazı dijital kameralar I S O yerine kazancınızı ayarlamanıza izin veriyor. Ancak aynı etkiye sahip oluyorlar. Kameranızın ışığa duyarlılığını ayarlıyorlar. Bir de E I indeksi denen bir şey var. E I pozlama endeksi anlamına geliyor. Peki pozlama endeksi ne anlama geliyor ve hassasiyetle nasıl bir ilişkisi var? Kazancınızı arttırdığınızda hassasiyeti arttırmak için sensöre giden sinyali etkili bir şekilde yükseltirsiniz. Pozlama endeksini ayarladığınızda sensör ile işlemci arasındaki hassasiyeti ayarlamış olursunuz. Bu daha çok işlem sonrası bir ayarlamaya benzer, filmle yapılan bir şeydir. Dolayısıyla pozlama endeksinizi arttırmak hassasiyetinizi de arttıracaktır. Kazancı ayarlamayı farklı film stokları ile I S O değerinizi değiştirmeye benzetmek muhtemelen bu duruma yardımcı olacaktır. Pozlama indeksi ise daha çok filmde post prodüksiyon değişiklikleri yapmaya benzer. Her ikisi de pozlamanızı kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Bu sadece hangisini kullanmayı tercih ettiğinize göre değişir. Hassasiyet ve gürültüyü kontrol etme becerisindeki gelişme dijital fotoğrafçılık ve film yapımındaki en büyük ilerlemelerden biri olmuştur.
I S O'dan ne kadar daha bahsetmeye devam edeceğimizi bilmiyorum ancak hala burada ve hala hayati bir işlevi yerine getiriyor. Benim bu videoda I S O ile ilgili bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorum yapın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Buraya kadar tekrar vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.